Bakayım bu ne? Ay dur bir şöyle yandan bakayım. Ha.
Ya da şunu alalım. İçinde ne var biliyor musun?
Ne var?
Abucular.
Ha, anladım. Başka ne var göster.
Bak anne.
Bakayım. Aa Ecren bak burada oyun oynamak için var. Bana.
Bunlar aslında nasıl çalışıyor anne?
Hey bak Ecren. Görüyor musun? Bunu çekiyorsun aşağı, topu bırakıyorsun ve buradan puanların oluyor.
Nasıl? Evet, evet. Tamam.
İndiriyorsun. Gördün mü?
E nasıl?
Diğerine bakalım.
Anne bir şey söyleyeceğim.
Ne söyleyeceksin? Bak Ecren.
Şunlar nasıl çalışıyor?
Şuna bak şuna. Ecren üfle.
Dur.
Üfle. Ecren.
Anne dur. Dur. Ee, üfledi.
Ee, üfleyemedin.
Aa dur. Nasılmış bu? Nasıl?
Üfleyince bak bu çıkıyor aslında, sen yapamadın şu an.
Nasıl?
Evet.
Nasıl sen yapabilir misin?
Hayır ağzım değmek <laughs> istemiyorum.
Ben diyeceğim.
Sen de değme bence. Bak şuradan şundan almıştık Ecren, hatırladın mı?
Ne?
Basket atıyorsun. Böyle buraya denk getiriyorsun. Bak şöyle. Şuraya denk getiriyorsun. Basınca, bırakınca basket attım, gördün mü?
Bakayım bir daha yap.
Şu an yapamayayım ya.
Hadi yap.
Bakayım başka. Traktörlü var. <laughs> Sen taktın ona ama yapamıyorsun.
Nasıl yapılıyor ya? Yap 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 yap.
Yapamıyorsun. Bu da yine bak.
O ne?
Böyle buralardan labirentten geçiriyorsun. Topların hepsini tek bir yerde toplamaya çalışıyorsun. Bunu da koyalım. Seçenek çokmuş bayağı, değil mi?
Anne.
Bak buna bakalım de şimdi. Olmadı.
Nasıl oluyor bu?
He?
Şimdi anne bozuk mu bu?
Hatırladın mı bunu? Şuraya getireceksin topu. Getir şuraya. Bırak şimdi. Basket attın. Helal kız. İlk denemede de attın. Vallahi.
<gasps> Attım bak.
Evet attın. Ecren.
Biliyorum Amine de var.
He. Eğlenceli değil mi?